You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You
Selamlar sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bomba gibi bir haber vermek için erkenden kalktım ve videoyu kayda başlattım abi. Artık Volta Live FIFA Online 4'te erişime sunuldu. Yanımda değerli dostum Haktan var. Onunla bugün Volta Live oynayacağız. Ülkede, Türkiye'de bir ilk abi Volta Live oynayan ilk insanlarız. Çünkü çok erken kalktık. Haktan daha öncesinde hatta video falan da çekti.
Aynen öyle.
Fakat hani bize de şimdiye kalmış kardeşim. Yanlış mıyım?
Yani kardeşim nasip şu anaymış.
Yani nasip nasip.
Arkadaşlar ben sabahın 8-9 civarı 7.30 gibi kalktım. Çektim videoyu 8-9 gibi yükledim. Beni de oradan izlerseniz. <laughs>
Yani oradan da reklamını yapıyorsun reis. Gençler burada bakın Volta Live maçlarına 4 kullanıcı yer alır. Herkes bir oyuncu kontrol eder diyor. Forvet, gol atmak veya takım arkadaşı asist yapmak için ileride oynar diyor. Bakın burada kendi kafanıza göre bir şey seçiyorsunuz. Savunma mı olmak istiyorsunuz? Ekip yönetimi mi olmak istiyorsunuz? Yoksa orta saha mı olmak istiyorsunuz? Haktan sen hangisini seçtin burada?
Kanka ben orta saha olarak devam etmiştim. Ben hiçbir şey seçmeden girdim. Direkt orta sahayı verdi bana.
Ben orta sahayı seçiyorum reis.
Kanka.
Acemi seviyesinde. Arkadaşlar burada uzman seviyesi de var. Gördüğünüz gibi oklar var, F var. Basit beceriler sayesinde karmaşık beceri hareketlerini tek bir tuşa atayarak çok kolay yapabilirsin diyor. Kolay bilek hareketlerinden bahsediyor gençler. Sert müdahaleler, temel kontrol, yön tuşuyla A tuşu diyor. Zaten bunları biliyoruz arkadaşlar. Temel kontrolü de arkadaşlar şu tırnak işaretiyle yön tuşuymuş. Alev neymiş? Sınırsız dayanıklılık, hız takviyesi, fiziksel mücadele takviyesi veriyormuş bize Volta Live'da. Gerçekten çok önemli. Büyük ihtimalle vurduğumuz her şut gol oluyor gençler bunda. Volta Live derecesi de diyor ki bütün maçlar bir fikstüre göre oynanır. Derecen ve klasmanın maç sonucuna göre belirlenecektir. Yani bunda da bir division, rekabetçi modu var. Gençler ben orta sahayı alıyorum.
Kanka,
Haktan ben orta saha mı forvet mi? Ne diyorsun kardeşim?
kanka forveti ben alayım, Michael Owen'ı koyayım. Çünkü herkes bir tane oyuncusunu koyabiliyor.
He, ben Draxler'le oynarım. O iyi. Orta sahayı seçiyorum ben. Tamamdır.
Aynen. O bu hareketlerin yapımı bayağı zormuş ya.
Orta sahayı seçtim ben. Doğrudur. Yapay zekanın zorluk seviyesini seçebilirsin diyor. Bir oyun modu seç. Destek modu da buradaymış. Maçı da buradan başlatabiliyormuşuz gençler. Şimdi burayı bir keşfedelim gençler. Ekip yönetimi var. Ekip yönetiminden her mevki için 3 oyuncu seçmene olanak veriyor. Abi Samatta Papi Cisse Allah'ını seversen. Enner Valencia var. Burada gördüğünüz gibi yedekler var gençler. Değiştirebiliyorsunuz tabii ki de buradan. Fakat hani bizim kadromuz burada var mı yok mu onu da bilmek istiyorum. Değiştir kardeşim. Evet, rehber.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, biraz zor oyun buluyor.
Bir kişiyle hani birini arkadaş ekleyip girerseniz daha çabuk oyun bulabilirsiniz.
Aynen. Oyuncular onları oyuncu yönetim menüsünden saha oyuncusu olarak kaydettikten sonra Volta Live'da oynayabilirler diyor. İyi oyuncularla sözleşme imzaladıktan sonra onları listeye eklemeyi unutma diyor. Şimdi Forvet'te Neymar, Higuain bu olmayacak abi. Bunun yerine daha iyi bir oyuncular olabilir ama bunlar eklenmiş oyuncular herhalde. Değiştiremiyoruz gördüğünüz gibi. Orta sahada Draxler var. Burada ekip yönetimini arkadaşlar kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Bakın burada gerçekten iyi savunmalar, iyi orta sahalar ve iyi forvetler var. Beceri yönetimine bakalım gençler. Bir beceri hareketinin üzerine imlecini getirerek animasyonu izleyebilirsiniz. Bakın burada klavyeyle nasıl bu hareketi yapabileceğinizi gösteriyor zaten. Gerçekten bu muazzam olmuş. Bunları biliyor muydun sen Hak'tan?
Kanka ben onları şimdi baktım böyle topuktan topuğa rulet yani hareketleri kafana göre de değiştirebiliyorsun da klavyede kanka çok zor.
Aynen.
Hani şey diyor shift artı alt sağ sol üst bir daha alt bir daha sağ sol falan filan diyor.
Burada bak F tuşuna basarak da bir tane hareket yapabiliyormuşsun.
Hani
Hani değiştirebiliyorsun da bu hareketlerin şeyini. Örneğin topuktan topuğa bunlar değiştir diyor da burada göremiyoruz biz bunu.
evet
Hepsi F ile mi yapılıyor?
ama klavyede biraz imkansız gibi ya.
Aa bak. Bak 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 bak. Aynen. Yok yok güzel. Gerçekten güzel abi. Şu anda bakıyorum F üst alt. Üst alt ve bu hareketi yapabiliyorsun. Güzel abi. F tuşuna basarak da bu hareketi yapabiliyormuşsun. Ters yön. Yani basit yönetimleri gösteriyor. Flama yöntemi neymiş? Pozisyonlara göre flamalar varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mevcut flamalar işte biz oyuncumuzun mevcut flamalarını buradan değiştirebiliyoruz. Bu da herhalde oyunu oynadıkça bize vereceği flamalarla değiştirebileceğiz. Veya hani bunu verdi bize, kafamıza göre takacağız artık. Ben bunu seçtim. Coleman abi savunma temaları var gördüğünüz gibi burada. Ben buradan hangisini seçiyorum? Şunu seçiyorum. Gerçekten Coleman'a gerçekten uyuyor yani. Gördüğünüz gibi ana kısma geldiğimiz zaman da yükselen yıldız var arkadaşlar. Zorlukları. Buradan modu da değiştirebiliyoruz. Modlar var. Şimdi hazırlık maçı var. Dostluk maçı var. Özel maç var. Takımlar yani karşınızda arkadaşlarınız olarak da oynayabiliyorsunuz. Bu arada canlı yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Çünkü Volta Live'de oynayacağız gençler. Özel karşılıklı 2 vs 2, 3 vs 3, 4 vs 4 maçlar atabileceğiz gençler bu sayede. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın derim. Arkadaşlar buradan hazırlık maçını yapabilirsiniz. Özel maç, dostluk maçı, hatta buradan da modu değiştir gözüküyor. Daha farklı modlarda eminim ki gelecek. O rekabetçi modu da yakında gelecek. Haksız mıyım Hak'tan?
Kanka bence de yakında gelecek rekabetçi modu falan. Şu anda sadece dostluk maçı var. Olsun yine de çok eğlenceli. Hani fauller falan yok. Hareketler acayip. Yani adam kafasında falan top çeviriyor. Ben şaşırdım ilk girdiğimde.
Ha, hayret edersin.
Mükemmel yapmışlar ha.
İzler kalır, izler kalırsın yani kardeşim. Haksız mıyım?
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Dostluk maçı istersen bir girelim kanka.
Kanka bir girelim.
Dostluk maçını değiştir dedim. Şimdicik. Ne yapıyoruz kanka? Nasıl giriyoruz? Sen bana davet at istersen.
Kanka, tamam ben sana davet atayım. Şöyle abi.
O bak burada da diyor ki bak çarşambayla, bir dakika şu kardeşimiz bir çekilsin.
Salıya kadar gençler dostluk maçları olacakmış. Salıdan sonra rekabetçi maçlara geçilecek.
Salıdan sonra.
Aynen öyle. Salıdan sonra artık rekabetçi maçlar olacak.
Tamam o zaman.
İstatistikler var dostluk maçında. Her biri farklı oyuncu kontrol eden 4 kullanıcıdan oluşan iki takımın birbiriyle maç yaptığı bir moddur diyor. İstersen sen bana davet at veya ben sana atayım.
Attım kanka, ben daveti attım ben.
Tabii ben hemen geleyim kanka. Hak'tan bahçe kabul ediyorum. Geldim kardeşim.
<chuckles>
Selamun aleyküm. Sen hazır vereyim.
Ama aleykümselam kardeşim.
Dostluk maça girelim istersen beraber.
Hadi başlatıyorum kanka ben.
Evet arkadaşlar, rakip bulununca biz tekrardan videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda oyun buldu, oyuncu seçelim kısmına girdik. Rui Costa'yı aldı arkadaş orta sahaya. İnşallah bana defansı vermez.
Hadi bakalım. İnşallah bana forvet gelir.
Kanka bende de forvet olur aslında. Kim seçiyor?
Ya forvet adama gitti. Cihans.
Abi bari abi savunmayı bana vermiş baksana.
Cihans'a gitti.
Aa, orta sahayı seçti.
Güzel. Güzel güzel. Michael Owen. Baba Michael Owen.
Ben savunmada mı oynayacağım şimdi yani? Aga be.
Kardeşim geçmiş olsun.
Sen bir savunmayı seçsen olmaz mıydı be reis?
Geçmiş olsun. Kanka forvet seçsen şey olur ya. Forvet seçsen de oluyor.
Kanka bakayım Ronaldo. Aynen oluyor.
Oluyor kanka oluyor.
Kanka Neymar Junior'ı seçiyorum ha. Ne diyorsun?
Ronaldo daha iyi değil mi ya Ronaldo?
Olsun Neymar. Bize versinler topu yeterli kardeşim. 98 forvetim var. Neymar'la işte hareket yapmak için falan seçtim de oyun bulsun. Hadi bakalım.
Hı hı. Hadi bakalım bulduk topu.
Oy çok iyi.
Efsane efsane. Oğlum direkt kaleye vurdu lan.
Ne yapıyorsun lan? Gönder reis gönder.
Ver.
Orta sahasın. Hako abim.
Gönder gönder.
Gönder.
Kankam aldın. Ula ne güzel vurdum lan.
Nice try, nice try.
Ne güzel vurdum.
Kanka çok iyi lan ama şu bağırma sesleri falan kötü.
Cihan. At Aynen <chuckles> aynen onlar biraz kötü.
Yedik golü yedi. Hadi ya.
Hadi be ya.
Kim attı? Mesut Özil attı. Herkes öldürülmüş sevdiğini kardeşim.
<chuckles> Mesut.
Mesut. Sen bakkala git Mesut.
Emre Emre Emre. Hop.
Bu harika bir pas. Hadi ya.
Ah.
Biraz alışmak lazım reis.
Aynen aynen. Aldık gol gol. Offside falan da yok kanka.
Oy!
Offside falan da yok.
Oğlum çok iyi gol. Neymar. Neymar Junior. Spiker olsaydı iyi olur.
Harika harika.
Bak şu takviyesi verdi bana. Bir verseniz her yerden gol atıyorum herhalde.
Ver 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 ver.
Gönder gönder reis.
At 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 at.
Hadi be.
Uf,
Gördün mü ne vuruyorum kanka?
bu takviyesi diyor kanka.
Aynen. Oğlum manyak gol attım az önce.
Lan
Dikkat dikkat dikkat.
efsanesin bro.
Gönder.
Ver kanka ver kanka.
Hadi ya kanka çok. Oğlum çok iyi hareketler yapılıyor lan klavyeden. Gönder bana.
Al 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 al.
Let's go. I said I got this, I'm in it.
Uy, gole bak.
I'm hella filthy, so I got this, I'm winning.
Oğlum çok iyi gol değil miydi lan?
Asist de benden birader.
I'm not a quitter, so I'm not.
Vay çok iyi. Kanka alev aldık şu anda bak. Alev aldık, alev alev bak. Herkesin şutu gol gelecek.
Vurunca gol oluyor yani.
Hadi be. Vurdun. Hadi oğlum hadi. Gönder gönder reis.
Ar ar ar.
Oğlum nasıl bir pas atıyorsun ya?
Reis ne yapıyorsun reis ya?
Oğlum Altay nesin sen böyle ya? Altay değil mi o? Kim o kaleci?
Bilmiyorum ki kanka.
İyi kaleciymiş. Yanlışlıkla top istedim ya.
Ar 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 ar.
Maç bitti, beraberlik.
Ya.
İki golü de ben attım gençler. Nefes kesen bir mücadeleydi. Güzeldi. Volta Live'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Aşağıdan yazmayı unutmayın. Maçın adamı da Insir olarak seçildi. Kneo Neymar. Derece 7.0.
Ay adamsın.
2 gol, 5 isabetli vuruş. Sonraki diyelim. 2-2 BP veriyor arkadaşlar. 10.000 BP verdi. Sabah yeni kalktığım için arkadaşlar detone olabilirim. Değişik sesler çıkarttıysam kusuruma bakmayın. Yeni kalktım, biraz da heyecanımız düşük olabilir. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Güzel düşüncelerinizi de kardeşim ne diyorsun ya?
Ben sevmiyorum.
Güzel düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol winler, bol goller efendim. Esen kalın.
Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?